Haydi gelin kardeşler. Beyimiz çok kızacak ama yapacak bir şey yok. Destur var mıdır beyim? Gelesin. Beyim. Senin bize verdiğin vazifeyi ilahiyle yerine getiremedik. Nasıl? Bize su kadarcık. Kolayca bu vazife verdim. Hem de besinize topluca. Besiniz buradan yapamadınız mı? Turçun aslanlarına bu yakışır mı? Nasıl ha? Benim atlarım yakışır mı? Yakışmaz beyim. Evet adam ki yakışmaz. Ne diyor? Vazifeyi yerine getiremezsiniz ha. Yıkılın karşımdan. Cezanız. 5 cenkte yanımda olmayacaksınız. Gayrı cezanız budur. Beyim hayır. Biz hep küffar bitmek istiyoruz. O vakit bitseydiniz. Cezanız budur. Ra! Yıkıl. T, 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 T.